Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars çekeceğiz. Brawl Stars'ta bana yeni çıktı. Bana yeni çıktı. Bea çıktı. Yani her zaman karakterle dönüyorum sizlere. Yani şanslı mıyım <laughs> anlamadım da onda. Yani ikide bir de karakter çıkıyor. Yani o iyi bir şey. Buradan şimdi Ahmet bizi geçmiş. Neyse arkadaşlar, tek hesaplaşma moduna giriyorum. Bu 30 seviye gelince Gale geliyor ama ben Brawl Pass'ı almadığım için, hani Brawl Pass'ı öbür hesabımda aldım. 170 taşa buradan satıyorlar. Yani ben almanızı tavsiye ediyor muyum? Ediyorum. Yani burada bir sürü şeyler var. Bunları alamıyorsunuz. Aşağıdaki ödülleri ben alıyorum genellikle. Yani ben Brawl Pass'ı almanızı, yani eğer taşınız varsa tavsiye ediyorum. Neyse, tek hesaplaşma modunda şeye bakmadım ama haritaya. Hani bu haritada bir gidiyor yani. İyi bir karakter. Arkadaşlar yani çok böyle ikide bir de karakter çıkıyor. Ya bak, bir Crow çıktı öbür hesabım. Yok, bu hesabımda Crow çıktı ama videoda çıkaramadım maalesef. Ya sonra da şey çıktı arkadaşlar. Bea çıktı işte. Abi internet sıkıntısı gelme şu anda ya. Başka zaman geldi, videodayken gelme. Şimdi şöyle şunu alabilecek miyiz? Zaten bu AFK'ymış. Abi şu robot da hep benim peşime takılıyor. Bak gıcık oluyorum. Bunu bir de öldürmesi var. Allah. İnternet. Bunu bir de bak, hala bak. İnternetin yüzünden oluyor bunlar. Şey oluyor. Robotu öldürmesi var. 2000 canlı, 19.000 canlı yani. Çok zor öldürülüyor. 3 kişi var. Şimdi gelecek biri beni öldürecek de ben buna eminim. Bir de ben bunu öldürebilirim. Şöyle. 2400 canım var. Aha, 2 kişi kaldı. Şimdi öldük yani. O da böyle robotu peşimizi taka taka ikinci olduk. İkinci olduk ya. Birinci de olabiliriz de. Aa, birinci olduk. Adam robotu ölmüş. Arkadaşlar bizim kupamız düşük olduğu için bunlar oluyor yani. Başka 20-25 bin kupada bunlar olmaz, imkansız. 63 işte 200 elmas geliyor.
Arkadaşlar şuradaki arkadaşlar bak al, kötü cini geliyor. Cini benim öbür hesabımda var. Evet, şu Bantida Jelly'yi bir alamadım ya. Bak elması dün harcadım şeye. O Koala Nita'ya. Sonra tam gelmeyecek yerde geliyor. Öbür hesabımda da harcadım Koala Nita'ya yine. Güzel kostüm ama yani bu daha iyi. Bantita Shelly. Yani şu anda 2000 kupalı adamda bile, gerçi biz de 2000 kupadayız ama yani 500-600 kupalı adam da bile bunu almıştır yani. Biz alamıyoruz. Neden? Çünkü başka şeyler yatırıyoruz. Elmas. Bak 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 bak. Benim Allah gelme bak. Ölürsün kardeşim bak. Ölürsün dedim. Ya B'ye ben de şeyken sataşıyordum ama sonra anladım yani sataşılmayacağım. Öleceğim. Oo. <laughs> Öyle karakterin adı neydi ya? Ben karakter bizi oldu. Abi sen sana vay. Kaçıyorsun he? Kaçıyorsun he? Şu robot yine peşimde takmış oyun. Aa bak orada biri var kesin. Robotun peşinden gidelim. Vay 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 vay. Lan hayırlı işler diyelim şuradan. Robot alabilir. Alamaz. İmkansız. Şurada iki yükü bize bırakmışsın kardeşim. Ve öldü. Robot öldürdü otomatik. Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video geldi. Akşam rutinim diye. Rutinim diye. Yani onu da izlemeyi unutmayın. Onu da şu an yüklendi mi bilmiyorum ama hani onu da bu videoyu yüklerken muhtemelen yüklenir da. Bak Sosucu Opi bak. Bir çıkıyorsun bir giriyorsun kardeşim sen de oyuna ya. Ben anlıyorum artık. Sosucu bu arkadaşım da değil. Yani bu oyunda tanıştık. Ben şey ararken, arkadaş ararken. Bir çıkıyor bir giriyor. Ne olduğu belli değil. Yeni sinirlendirdi ya. Neyse. Arkadaşlar bu çok iyi. Ben Horus bu'yu almayı düşünüyorum. Allah Allah. Of of of. Arkadaşlar canlı yayın yapmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yine yorum yazmayı da unutmayın. Yani şey gelirse yani böyle bir 3-4 kişi katılır. 3-4 demeyelim de. Bir 20-25 kişi katılırsa sevinirim. Abi sen şuradan. Hı. Ne iyi oldu yani. Oradan belki alamayabilirdim çünkü. Bu mu diyorlar. <laughs> Bo.
Ya abicim. Benim videoyu izliyorlar ya. Aa, şurada Jackie geliyor, Jackie. Jackie geç Jackie. Ya videodan çıkıyorsa yani. Bu videoyu biraz keseceğim. Oo bak gelmiş. Bana ölmüş. Çok saçma bir cümle kurdum ama. Arkadaşlar bak benim şu an karakterlerimi yani girmeyeyim de göstereyim. Mr. P var, Crow var, B var, Carl var, Penny var. Sonra Carl, Daryl var, Rico var. Dur şuradan götür. Rosa var. Sonra Poco var, Barley var. F Primo var. Tick var. Sonra gerisinin hepsi var zaten. Arkadaşlar bunlar benim yani arkadaşlarım bilir. Bu benim şey hesabım değil. Bu 4300 kupalı hesabım. Bu normal hesabım bu yani. 26 tane karakteri var hesabımın. Bunların ne şey çıktı. Daha yeni çıktı. Yani iki hesabı da çıkarmak yani ayrı başka. Bir de böyle karakterin çıkmasını böyle döne döne geliyor ya. Keşke bir videoda bir karakter çıksa ya. Arkadaşlar karakter çıkarma taktiği yapıyorlar. Abi onların hepsi yalan, onlara inanmayın. Yani biz kendi, yani ben o taktiği kendim buldum. Ama yani başka karakter çıkarma taktiklerine sakın inanmayın. Yani yalan. Yalan kendisi. Gel gel. Of bak oradaki arkadaki. Bunlar takım mı? Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Bir boya sakın sataşmayın. Onun ultisi yani eğer görmezseniz sizi mahveder. Bana bir kere olmuştu. Bu bana sıktı sıktı sonra oraya ultiyi attı. Ultiyi attı, ben geri kaçtım. Ama onun tekrar üstünden geçtim yani görmedim. Ya yine şey oldu. Yani bir boya sakın sataşmayın. Öyle bir söyleyeyim de. Ezan okunuyor. Şu Poco'ya bir dalalım eğer bizi yok ederse. Ya otomatik saldırı da bir ile sakın yapmayın. Sen ne kaçtın ya? Oh, biliyordum az daha. Şurada bir canımızı dolduran burada birim var. Aa, şurada David mi ya? Tüm milletin adı David oluyor arkadaş. Bir robotu ölmüş. Çünkü öyle gözüküyor. Abi bak bak. Aa, şöyle. Şöyle yavaş. Yavaş kardeş. Bak yine robotu ölüyorlar.
10 dakikası kaç? 9. Onu da bitireceğim. Bir maç daha atalım. Hani Brawl Stars'ı iyi oynadım. Yani iyi oynadığımı düşünüyorum. Zaten iyi oynadım da ortada yani gözüküyor arkadaşlar. İkide bir de birinci olurum. Ben şu ağzımı açtım şimdi kesin ölürüm. Bak. Arkadaş. Ay. İşte bak bu da geliyor. Şey de geliyor. Bütün millet beni buluyor ya. Yo. Supercell şey ne mi yapıyor? Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. 0 kupadayken botlar geliyor önünüze. Yani adlarına bakın, eğer yeni karakter çıkarmışsanız. Adlarına bakın, hepsi bot yani. S, F, Ş, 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 bir şey ya da yazıyor. Bütün botların isminde S var. Onu söyleyeyim. Yani eğer şey deseniz. Şuradan ay, seni bir tuttursaydım iyi olacaktı da. Arkadaşlar suyun içinden sıkabiliyorlar. 12 canım kaldı, öldüm. Oradan kaçsaydım zaten kesin ölecektim de. Neyse 10 dakika oldu mu? Olmuş. Arkadaşlar videomuz yok. Videomuz bu kadar değildi. 12 dakika çekeceğim. Ona dedim yani. İki maç daha gireriz herhalde. İki maç olmaz da. Belki bir maç olabilir. Ne kadar çekebilirsem eğer. Bak. Bir. Arkadaşlar ben şu ana dek öldüğüm karakterler hepsi efsanevi. Şimdi efsanevi karakter çıkıyor ya. Yani onu milleti öldürmek çok zevkli oluyor ya. Sen öl, sen öl, sen öl. Dynamike adamsın Dynamike. Sen şimdi gelip beni öldürürsen sözümü geri alıyorum senden. Sözümü geri alıyorum senden. Bu yasa açınca ne olduğunu gördüm zaten. Kaçmaya çalıştım, kaçamadı. Arkadan Dynamike geliyor. Belki onu öldürseydim şey olabilirdi. 10 dakikası. 11. Bir maç daha gelip kapatacağım videoyu. Şimdi bilerekten de yenilmiyorum yani. Gerçekten yeniliyorum videonun şey olmasın diye. Gerçek yeniliyorum yani. Arkadaşlar bak elmas şeyi de var. Sonra elmasla kostüm alıyorlar. Sonra mega kutu falan açıyorlar. Onların hepsi yalan. Ben zaten bir tane video yorum yaptım. Onların hepsi, onlara da inanmayın. Bir kod falan yazıyormuşsun. Bir iki gün sonra hesabına geliyormuş ya. Yalan ya. İnanmayın. Sizi de uyarıyorum yani.
Max var. Max. Allah, Max kaç. Sen 4 tane yük toplamışsın. Bize benim şeyime girerse. Allah Allah. Şuradan ben şunu bir yavaşlatıp öldürebilir miyim? Max ile Bea'nin kapışması. Ama çalıda beklersen olmaz kardeşim. Adam gibi savaşçı. Oo, teşekkürler. Oy, ölüyordum az daha. Ya Tara bizim için yani. Tara'yı da seviyorum. Tara bizim için öldürdü yani. Sağ ol kardeşim. Allah pardon. Hatta 13 dakika oldu ya. Hemen ya birinci olmam lazım ya da şey olması lazım. Sen de geldin. Babana bıraktın. Yani bütün yükleri almış. <laughs> Yani pardon da bütün yükleri almış gelmiş bana bıraktı yani. Sağ ol. Sağ ol kardeş. Abi sen bak o kadar millete şey yaptım. Ay son anda. O kadar milleti savaştım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.